Hanımlar beyler, bunu ben de yaparım mitoloji serisi yayınlarına hoş geldiniz. Ben Tanrıça Athena'ya konser ne zaman ya dediğim için boş tenekeye çevrilen sunucunuz İbrahim Selim. Sevgili dinleyenler, şimdiki tanrıçamız Zeus'un en favori kızı Pallas Athena. Kendisi de diğer tanrı ve tanrıçalar gibi pek şaka kaldırmaz. Sorumlu olduğu alanlara gelirsek bilgelik, sanat ve savaş ondan sorulur. Ama o savaşa üvey kardeşi Ares gibi vandallıkla değil, zeka ve stratejiyle yaklaşır. Kahramanlar onu çok sever. Çünkü bir savaşa giriyorsanız ve yanı başınızda Athena olursa zafer mutlaka sizindir. Kadınlar da onu çok sever çünkü onlara dokumayı, yemek pişirmeyi ve örgü örmeyi öğretmiştir. Nasıl ama sizin de kadının domestikleştirilmesi karşısında bir gözünüz seyirdi değil mi? Neyse, şimdi bu tarz üçüncü dalga isyanların podcast'i değil bu. İsyanımızı sonra başka podcastlerde beraberce yaparız. Ne diyorduk? Evet, ilk toprak çanakları, trompeti, flütü, tırmığı, sabanı, gemi ve savaşta kullanılan at arabalarını o icat etmiştir. Yani kapsam alanı epey geniştir. Bugün yediğimiz sele zeytininden bile kendisi sorumludur. Doğum hikayesi de en az kendisi kadar ilginçtir. Hatırlarsanız ilk bölümümüzde Zeus'un nasıl tahta geçtiğini anlatırken ona yardımcı olan akıl tanrıçası Metis'ten bahsetmiştik. Babası Kronos'u kusturarak kardeşlerini serbest bırakan şarabı bu hanımefendi hazırlamıştı. Ama size daha sonra bu zarif hanımefendiye ne olduğunu söylememiştik. Tahmin edeceğiniz üzere Zeus Metis'i de hamile bırakmış ve onunla evlenmiştir. Ancak Zeus'un spam mailine düşen bir kehanet yüzünden işler değişmiş. Bu kehanette Zeus'un tıpkı ataları gibi kendi oğlu tarafından tahttan indirileceği yazıyormuş. Bu da yani ne modası geçmez bir kehanetmiş. Gerçekten anlamakta güçlük çekiyoruz sevgili kehanet severler. Zeus tabii delirmiş. Hemen hızlı bir kontrolle son zamanlarda yattığı kadınları, adamları ve büyükbaş hayvanları gözden geçirmiş. Tam listenin sonuna gelmiş, bir de ne görsün, Metis hamile
Bu çocuk kesin bana malum olan çocuk.
demiş. Çünkü kehanette şu sıralar doğuracak gibi muğlak bir aralık varmış. Zeus Metis'e sinsi sinsi yanaşıp
Hayatım dişimde bir şey mi var bir baksana.
diyerek ağzına eğilen kadını komple yutmuş. Yani diyecek sözümüz gerçekten yok. Sizin varsa deyin lütfen. Çünkü şu olayın üzerine birilerinin bir şey söylemesi gerekiyor. Ama şunu ekleyebiliriz. Metis akıl tanrıçası olduğundan Zeus onu yuttuktan sonra daha akıllı bir tanrı olmuş derler. Eğer bu durum biz insanlar için de geçerliyse açık söyleyelim, Orta Doğu'da kartlar yeniden dağıtılır. Düşünsenize neye ihtiyacınız varsa o konuda sizden iyi olan birini yutarak o konuda başarıya ulaşabilirsiniz. Vallahi harika. Matematiğiniz mi kötü? Gidin bir matematik hocasına sırın. İyi Karadeniz şivesi yapamıyor musunuz? Yutun bir Trabzonlu arkadaşınızı, bakın nasıl çakıyorsunuz.
Siz bunu bir düşüne durun, biz hikayeye devam edelim. Aradan zaman geçmiş ve yaşadığı daddy issue'ları hakkında terapi alan Zeus'un paranoyaları birazcık durulmuş. Derken bir gün deli gibi bir baş ağrısı tutmuş. Tanrılar tanrısını ne yapsa ne etse ağrısı geçmiyormuş. Hera masaj yapmış olmamış. Dionysos şarap vermiş olmamış. Bunun üzerine Zeus Apollon'u çağırmış. Biliyorsunuz kendisi şifa tanrısıydı. Zeus demiş ki
Başım çok ağrıyor Apo, beni iyi etsen etsen sen edersin. Bir parasetamol filan ver bana.
demiş. Apollon da vallahi babacığım ilk kez duydum onu ama istersen ekmek çiğneyip kafana yapıştırayım demiş. Zeus'un baş ağrısı bu bilimsizlik karşısında daha da artmış
Başlayacağım sana da tükmüklü mükmüklü ekmeklerine de, defol buradan.
demiş. Sonra diğer oğlu demirci tanrı Hephaistos'u çağırmış
Hebo kurban, çok kötüyem, bir şeyler yap.
demiş. Baş ağrısı o kadar kötüymüş ki Zeus şivelenmiş sevgili dinleyenler. Hephaistos da oyunu bozmadan ne yapan babo demiş. Laf aramızda bu şekilci Olimposlular Hephaistos'u pek sevmez sevgili altın oran sevenler. Çirkin olduğundan aile tablosunu bozar. 40 yılın başında babası çağırınca bu da sevinmiş. Adam herhalde oyun oynamak istiyor diye devam etmiş. Zeus demiş ki
Vur o elindeki baltayı kafama.
demiş. Olmaz babo demiş.
Lan vur, yar kafamı, bu bir emir dur.
Demiş. Hephaistos da Zeus'a karşı koymaya cesaret edemeyerek indirmiş baltayı. Zeus'un kafa yarılmış tabii ve o yarıkta ışıl ışıl bir şey göze çarpmış. Ön temporal lob mu acaba diyen bilim aşığı dinleyicilerimiz varsa hayır değil. Çünkü masal anlatıyoruz burada. Fokuslanın lütfen. Neyse bu yarık tabii yarık olarak kalmamış. Genişlemiş. Genişlemiş ve yarıktan tepeden tırnağa zırhlarla donanmış bir halde elinde mızrağıyla destur diyerek Athena fırlayıvermiş. Anlayacağınız hamile Metis çocuğu doğuracak fırsat bulamayınca çocuk gelişimini Zeus'un içinde tamamlayıp sonunda babasının kafasını yararak çıkmış. Yani Zeus erkek deniz atlarının yavrularını doğurmaları gibi Athena'yı kendi kendine doğurmuş. Athena'ya maskülen bir tanrıça demek yanlış olmaz. Yani kadın yuvarlak masa şövalyesi gibi doğmuş, daha ne yapsın? Ama bir yandan da gerçekten güzel bir kadın ve çok hamarat. Bu anlamda kadınlar da erkekler de ona çekilir. O yüzden çok sevilir. Athena'yı Zeus kendisi doğurduğu için mi bu kadar sever bilinmez ama dediğimiz gibi Zeus'un en favori çocuğudur. Dikkat ederseniz Athena'nın bir de Pallas göbek adı vardır. Gelin hikayelerine geçmeden bu göbek adını nasıl aldığını anlatalım. Athena Zeus'un başından çıkar çıkmaz oynamaya başlamış, etrafı bir neşe sarmış. Helios bile ne kadar neşelisin ahir zaman diyerek güneşi çekmeye bir süre ara verip Athena ve Lohusa Zeus'u izlemiş. Zeus büyülenmiş gibi kızına bakıp kalmış. Sonra bununla ne yapsam diye düşünürken eğitim alması için onu güvenilir dostu minör deniz tanrılarından birinin yanına göndermiş. Osmanlı'daki lala eğitimi gibi düşünün.
Bu minör tanrının da Pallas isimli bir nimf kızı varmış. Athena ve Pallas aşırı iyi dost olmuşlar. Sabah akşam K-pop dinleyip mızrak eğitimi yapıyorlarmış. Athena, leydilik ve savaş eğitiminin sonuna yaklaşırken mezuniyet gösterisi olarak Pallas'la beraber Olymposlulara ve deniz sakinlerine bir şov hazırlamaya karar vermişler. Saldır, kaç, karşı atak, kalkan gibi savaş demosu sayılabilecek bir gösteri hazırlamışlar. Yani bizim de pek mızrak savaşı bilgimiz olmadığından anahtar kelimeleri sizlerle paylaştık. Siz kafanızda canlandırın bir şeyler. Neyse, kızlar şovlarını sergilerken Pallas bir şekilde daha baskın gelmeye başlamış. Bakmış Athena yenilecek gibi duruyor. Zeus hemen olaya çaktırmadan müdahale olmuş. Şu kibre bakar mısınız sevgili dinleyenler? Neyse, Zeus hemen yanında dövüşü izleyen deniz canlıları arasından bir lüfer kapmış ve onunla yukarıdan gelen ışığı Pallas'ın gözüne yansıtmış. Lüfer de vernikli miymiş neymiş? Namussuz bir yansıtmış ışığı sevgili dinleyenler. Pallas resmen kör. Tabi görüşü bozulunca Pallas normalde karşılaması gereken darbeyi karşılayamamış ve Athena'nın mızrağı tam kalbine foş diye girmiş. Foş efekti bilerek seçtiğimiz bir efekt. Çünkü Pallas'ın kalbinden kan yerine deniz suyu fışkırmış sevgili efekt severler. Athena dehşet içinde en yakın arkadaşı kucağında büzüşürken yardım edin diye bağırmaya başlamış. Apollon hemen açılın ben şifa tanrısıyım diye çiğnenmiş ekmekle koşmuş. İnanır mısınız, çiğnenmiş ekmek ilk defa bir işe yarayıp Pallas'ın kalbinde açılan deliği tıkamış ama su kaybını ne yazık ki engelleyememiş. Ve kızcağız aşırı dehidrasyondan bir anda kuru üzüme dönerek buruş buruş bir şekilde yok olmuş gitmiş. Gözlerini de alıp bir şey yapmamışlar. Vallahi öyle ortada yuvarlanmış kalmış. İşte böyle sevgili dinleyenler. Athena en sevgili dostunun ölümüne sebep olduğunu düşünerek sonsuz bir kedere düşmüş. Ve onu onurlandırmak için kendi isminden önce onu koyarak Pallas Athena olarak anılmaya başlamış. Bu arada Pallas kız anlamına gelmekteymiş. Yani Athena'nın bir kadın olarak kendisini bekleyen o sonsuz yıllarda ve sayısız savaşlarda erkekleri nasıl dize getirdiği bir an bile unutulmamış. 8 Mart kutlu olsun be. Vallahi içimizden geldi sevgili dinleyenler. Zamanı değil ama olsun. Belki bir dinlerken denk getirirsiniz 8 Mart'a. Evet, ara gazımızı da ortama saldıktan sonra dilerseniz şimdi Tanrıçanın en meşhur hikayelerine beraberce yakın bir bakış atalım. Günlerden bir gün Anakara'da yeni bir şehir kurulmuş. Şehir halkı kendilerine koruyucu bir tanrı arayışına girmiş. Zaten hepsine tapılmıyor mu derseniz haklısınız. Antik dönemlerde yaşayan bir insan olarak tüm tanrılara saygı göstermek zorundasınız, o ayrı. Ama illaki içlerinden biri size daha yakın geleceği için kendinizi ona adayabiliyordunuz. Örneğin gençler daha çok sex, drugs and rock and roll kafasında olduklarından ilk gençlik yıllarında Afrodit'e kendilerini daha yakın hissederlermiş. Neden? Çünkü seks. Şehirlerde bu mantıkla tüm tanrılara taparlar ama kendilerine bir de özel koruyucu tanrı seçerlermiş. Bu koruyucu tanrılar onlara çeşitli lütuflar bahşedermiş. Bu yeni kurulacak şehir içinde iki isim ön plana çıkmış. Poseidon ve Athena.
Athena zaten kendini ispat etmek isteyen yeni sürüm Olimposlulardan. O yüzden hırsı ve gençliği var. Poseidon'un ise deneyimi ve can sıkıntısı var. Adam sıkılıyor denizin altında, 20 bin fersahlarda ne yapsın bu? Neyse, bu iki tanrı arasında çeşitli yarışmalar düzenlenmiş ancak böyle aman aman bir galibiyet iki taraf için de olmamış. Zeus da şehir halkına soralım demiş.
Ey isimsiz şehir, kendinize koruyucu Olimposlu olarak kimi istiyorsunuz? Kızım Athena'yı mı yoksa biladerim Poseidon'u mu? Oylayın bakalım.
Demiş. İsimsiz şehrin sakinleri de demiş ki,
Ne veriyor bunlar bize, ne vaat ediyor yani?
demişler. Bunlar da tam maaşları için bankaları birbirine kırdıran emekliler gibi sevgili dinleyenler, en fazla promosyonu hangi tanrı verirse ona gidecekler. Bak bak bak. Zeus da dönmüş bizimkilere demiş.
Evet, söz sizde.
Poseidon vurmuş tridentini yere. Yer görkemli bir şekilde yarılmış ve bir kaynak fışkırmış. İşte size hediyem diye gerine gerine kaynağın önünde poz vermiş. İzleyenler hep bir ağızdan wow demiş, hemen suyun tadına bakmışlar. Ama su tuzluymuş
Ne bu acı, dibimiz deniz zaten, biz ne yapalım tuzlu suyu?
demişler. Poseidon da bakmış bu yeni halk peyzajdan, estetikten pek anlamıyor. Hemen durumu toparlamak için yok canım sadece bu değil, bunun yanında bir de derken kalabalıktan biri lafını kesmiş
Biz bunu istemiyoruz, o yüzden bunun yanında diyerek size iki şey sundum deme.
demiş. Poseidon fesubhanallah çekip tamam o zaman kaynak iptal, size at hayvanını veriyorum demiş. Halk at hayvanı da ne ola ki derken denizin içinden dalgaları yara yara köpük gibi bembeyaz bir at gelmiş. Poseidon bununla binip her yere gidersiniz, savaşlar yaparsınız, hatta yarış bile düzenlersiniz demiş. Halk ata bayılmış. Tamam demişler, bu olur. Sonra da dönüp
Şimdi Athena'nın hediyesine, ona bakalım.
demişler. Athena da böyle gerilmiş, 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 ışıklar çakmış, tozlar uçuşmuş ve tata diye topraktan bir çalı çıkarmış. Tabii o kadar şovdan sonra böyle bir şey çıkınca insanlar bir kikir demiş. Poseidon kendinden çok emin Athena'ya ukalalık yapmış. Tamam ya, çok şey yapma, yazları falan gelirsin, devre mülk gibi bir hafta kalırsın demiş. Ama Athena kendinden çok emin bir şekilde ona hiç kulak asmadan
İsimsiz şehrin insanları, bu zeytin ağacıdır. Beni koruyucunuz olarak seçerseniz size hediyem bu olacaktır. Bunun meyvesini yersiniz, zeytinyağlı sarmalar sararsınız, ticaret yapıp para kazanırsınız, dalları da barışı sembolize eder
demiş. Tabii insanlar çakal. Zeytinyağlı sarma lafını duyunca karınları guruldamış. Ticaret lafını duyunca da gözlerinde drahmi işaretleri belirivermiş. Hemen sandık çekilmiş ve insanlar oylarını kullanmaya başlamış. İşin aslı insanların oylarını hediyelerin ne olduğuna bakmadan tamamen seksist dürtülerle verdiği söylenir. Erkeklerin hepsi Poseidon'a oy vermiş, kadınların hepsi de Athena'ya vermiş. Ancak şehirde kadın nüfusu erkek nüfusundan bir kişi fazla olduğundan kazanan Athena olmuş. Ve isimsiz şehrin ismi o günden sonra Atina olarak anılmış.
İşte sevgili dinleyenler, Atina ismini bu yarışmadan almış. Şehirde bugün bile devasa bir Athena heykeli bir yerlerde sergilenmekte. Olur da vize problemini hallederseniz gidin gezin ve bize hatırlayın. Bu büyük hikayeden sonra şimdi de Athena'nın ölümlülerle olan hikayelerine biraz eğileceğiz. Ama bu bölümün süresi dolduğundan sizleri bir sonraki bölümümüze bekliyoruz. Üstelik Atina'nın aksine bir sonraki bölüme geçmek tamamen vizesiz. İyi günler.